Kemiriyordu. Karı ne senin köpek?
Kanara diyor, kanara, kanara diyor, kanara.
Kangare kangare.
Kanere, kanara.
O şimdi bir tavşan getirir. Tuğçe öyle değil mi?
Şeker atıyorum. Hani benim çayım yok ki.
Tuğçe sana bir şey değil mi?
Benden bu kadar kadar.
Buyur dayı. Sağ ol gülüm.
Köpek kanere olsun da yalaka olmasın.
E, kanara yalkanın arasında bir fark var da. Aynı.
Olur mu öyle?
Vallahi aynı.
Kanara ayrı, yalaka ayrı.
Aynı da.
Benim o köpeğim bak hastalandı. O köpek düzene girsin, ondan buralarda av kovacak köpek de yok şart olsun.
Sinirlendireceğim.
Doğrudur dayı, hasta, hasta. Ben de hasta olayım. Hasta olunca ben ava gitmiyorum.
Davut dayı sakin ol. İki gün ömrün var. Onun bir gününü de şurada sinirleyip geçirme.
Geçen hafta Davut dayı da kötüydü.
Davut dayı.
Hı.
Mezarını ne yanına yapak?
Vallahi güneye doğru yap da soğukta.
Sen ondurak bunun yanı mı?
O götürür, o getirir zaten. Benim ölümü o kaldıracak.
Senin ölün ağır olur.
O
Çıkar bu mezardan gel.
Amına koyayım, belli mi olur lan? Belli mi olur?
Vallahi çıkar. Haftaya belki öleceksin. Son sözlerini söyle.
haftaya geleceğim.
Köpek olsa ben senden mi saklayacağım?
Ee, ee.
He? Ne oldu bir kahillen? Ağlama ya.
Ağlama. Niye ağlıyorsun?
Ağlama ağlama. Gömeriz seni yaz kış demeyiz.
Ağlama. Ağlama.
Hadi ölmeyi var diyorsun.
Ölüme gelin değil mi?
Gelmen tüfeğe vermezsen tövbe bana ne? Kışın donacak.
E gömeriz diyorum.
Yarım saatimiz almıyor kız.
Ya gömeriz dedim vekalet veririm. Ha burada bir ton insan var.
Ee?
Aynalı o işin uzmanı orada bak.
Vekaleti o işi kurtarıyor mu?
Ne, ne yaktınız lan?
Tabii.
Aynalı, aynalı o işin
Hayret bir şey.
Ku Yasin okurum başında ne yapayım?
uzmanı.
Ne yaparsan yapın.
Sağ ol.
Kara lastiklerin de pek güzelmiş.
Eskiden beyaz çizmeler vardı ya.
Bir çift daha var. Onları da sana iade edeyim mi?
Şu beyaz çizmelerini ver. Herkes beyaz çizme soruyor.
Bak beyaz çizmeleri sana,
İş iş.
Alo. Lan geldi gene lan.
beyaz çizmeleri sana veriyorum söz.
Tüfeği de veriyor.
Gel.
Ve de veriyor.
Anamadım.
Tamam.
Köpekler de senin. Bizim çoluğumuz çocuğumuz.
O kadar.
Ha.
Biliyorum Davut dayı ya.
Canımız yerimiz Tuğçe bizim.
Doğru.
Tuğçe'ye yanlış bakana biz her türlü yanlışı yaparız.
O kadar.
Gelmiştir o ya.
Ha.
Geldi. Geldi bir tane.
Aynen.
Valla değil mi?
Şu çorapları sana vereyim la Davut dayı.
Şöyle geçti bir tane.
Hı?
Çorapları sana vereyim.
Kara mıydı o da?
Çoraplarımı.
He pembeymiş.
Aa, şöyle geçti şimdi.
Kız kızım o karı çorabı ben nasıl, beni de mi karı yerine koy?
Şimdiye kadar erkek çorabı giydin.
Şimdi gelir şimdi.
Ne yaradı?
Ne yaptın? Oturuyor yok lan.
<laughs> Bak bunu da sevdim.
Sen ne yaptın?
Ha?
Bulmuşsun tavşanı.
Kaan. Bakayım.
Köpekler iş yaptı ya.
Bakayım Kaan. Tavşan çıkart bakayım. Davut dayı.
Köpekler senden beraber.
Allah.
Onlar.
Dolu tavşan var.
Sarı kancın var dayı.
Ha?
Dört beş tane var. İki de domuz var.
Sarı kancık var.
O avda nefes etti.
Kaç tane vurdunuz?
Üç yani ya.
Üç mü?
Ee, dört.
Dört, dört, dört.
Dört mü? Şşt, beni sıra.
Da iş yok.
Kancıkta.
Vallahi iş yok. Kaç tane daha
O kancığın üzerine burada köpek bile yok.
He.
kendin bulursun dayı.